Şu tuvalete para kazandırmak istemiyorum ama mecbur. Ağacı niye böyle mahvetmişler ki? Ağaç batmış herhalde. Şu değmeyen tuvalete on lira para verdim. Sanki çok hak ediyormuş. Çok vergi veriyormuş. Çok da tuvaletleri temiz tutuyorlarmış gibi. Utanmadan on liraya alıyorlar ve bunun karşılığında verdikleri hiçbir şey yok. Çorlu'ya ciddi ciddi bence bir tuvalet lazım. Hatta birkaç tane. Belli noktalara düzgün. Belediye şu işi halletse çok güzel olacak. Çorlu'ya tuvalet lazım. Çorlu Heykel Meydanı'nda eylem var. Kimler var kimler? Sendikayı görüyorum. Metal İş.
Mücadele sürecine ilişkin stratejisini ve belirleyeceğiz.
Başka.
Alarak fabrikaların ilan panolarını asacağız.
Demin garip bir olay yaşadım. Heykeldeki eylemi çekerken ileride duran üç kişi bana baktı. Karşıya geçince kendim için mi video çektim yoksa eylemle bilgim olup olmadığını sordular. Yani polis olduğunda soruyordular. Kendim için çekiyorum YouTube'a dedim. İşte polis şaşırdım. Kendisi kimliğini gösterdi, ben de gösterdim. Kanalımı sordu, baktı. Ama yani kötü bir şey yaşamadım da acaba onlar da az da olsa kadraja girdikleri için mi sordular yoksa basın mıyım, değil miyim, başka bir şey miyim? Bugün aslında yarından sonra dört günlük bir senelik iznim var, onu kullanacağım. Hadi çıktım sayalım. Kışın izne çıkmak neyse de böyle parasız pulsuz çıkmak biraz canımı sıkmıyor değil. Çorlu'da hava bugün yani şu an bir derece. Keşke bütün kış böyle geçse. Ara sıra yağmur yağsa, kar yağsa. Kar yağsa ama don tutmasa, yollar kapanmasa. Efendime söyleyeyim, sıcaklık da eksiye inmese ne güzel olur. Yeme yanında yat. Böyle kışa can kurban. Şimdi yürüyüşümün dönüş yolunda Kitap Kafe'nin kapalı bölümünde yer bulabilirsem oturur bir kahve içerim. Belki fırıncı İsmail abiyi görür. Onunla bir selamlaşırım. Öyle işte birkaç tanıdık yüzü görürüm uzaktan.
Şimdi izine çıkınca oğlum beraber gezmek isteyecek. Ailece. Çünkü çok da çıkamıyoruz. İzinsiz çalıştığım için. Mecburen tabii. Bu bir fırsat olacak. Kışın kimse kızmasın ama yani A V M'de takılmak, günün hiç değilse bir kısmını A V M'de geçirmek iyi oluyor. Dolanabiliyorsun. Yani dolanıp gezinip biraz zaman öldürebiliyorsun. Tuvaleti var. Yemek yiyebiliyorsun. Oğlumuz büyümüş olsa ya da aslında yaşı tutuyor mu bakmak lazım. Beraber sinemaya gidebiliriz. Ya bu yönden iyi oluyor. Şimdi kuru kuruya A V M'ye karşı değilim. Tabii ki de olumsuz tarafları yok mu? Var. Eskinin iş yanı, iş merkezi gibi, pasajı gibi yerlerden biri. Şu an gidiş yolundayım. Kitap kafe dolu gibi ama sigara içmediğim için bir yere sığarım diye düşünüyorum. Yarın A V M'ler kalabalık olur, otobüsler kalabalık olur. Ama yarın kendi mahallemizde dolanıp ertesi gün çarşıya çıkmak bence daha iyi olur. Bakalım. Geçen çektiğim eleştirel bir videoya birisi aptalca bir yorum yazmış. Hani böyle demek istemiyorum ama videoda bahsettiğim o insanlardan biri mıknatıs gibi çekmişim. Yani şöyle akıllıca, düzgün biçimde bir şey yazsa, karşı çıksa ama biraz insan gibi yazsa. Böyle kaba saba, saygısız. Yani beyninin gerçekten çalışmadığını da görmüş oluyorum. Bakalım bu daha bir şey değil. Videolar uyuyor gibi, yani çok da izlenmiyor. Demek bir gün izlenmeye başlansa kim bilir kimlerle uğraşacağım.